Merhaba arkadaşlar. Kapadokya Filateli kanalına hoş geldiniz. Meşhur bir atasözünde de bahsettiği gibi en kral hobi ya da kralların hobisi pul toplamaktı. Şimdi size krallarla ilgili bir seriyi tanıtmak istiyorum. Bu seri 16 Büyük Türk Devleti, devletin kurucu liderleri ve bayraklarının yer aldığı bir seridir. Bu seri 1984 yılında basılmaya başladı. İlk dördü 1984 yılında basıldı. Sonra ikinci dördü 1985 yılında basıldı. Sonraki dördü 1986 ve son dördü de 1987 yılında basılarak son buldu. Bu 16 serilik pulda tarihteki büyük 16 Türk devletini tasvir etmektedir. Devletin kurucu liderlerini, yani kağanlarını, hakanlarını, padişahlarını gösteren tasvirler bulunur. Devletin bayrağı yer alır. Devletin ismi ve kuruluş yılıyla son bulduğu yılların tarihleri yazmaktadır. İsterseniz size bunları kısaca tanıtayım. Birinci göstermek istediğim pul Büyük Hun İmparatorluğu puludur. İkincisi Batı Hun İmparatorluğu. Burada Pamir Kağan'ın da resmi görünmektedir. Avrupa Hun İmparatorluğu. Atilla'nın bir tasviri vardır. Bu Akhun İmparatorluğu. İkinci etapta Göktürk Devleti, Bilge Kağan'ın bir tasviri ve bayrağı. Avar İmparatorluğu, Hazar İmparatorluğu, Uygur Devleti. Serinin üçüncü etabında Karahanlılar Devleti, Gazneliler Devleti, Büyük Selçuklu Devleti. Burada Selçuklu Devleti'nin kurucusu Selçuk Bey'in de tasviri vardır.
Harzemşahlar Devleti. Serinin son etabında Altın Ordu Devleti, Büyük Timur İmparatorluğu ve Timur'un bir tasviri, Babür İmparatorluğu ve son olarak da Osmanlı İmparatorluğu ve Osmanlı Devleti'nin kurucusu olan Osman Bey'in bir tasviri, Osmanlı Devleti'nin bayrağı yer almaktadır. Bunların üzerinde farklı nominal değerler vardır. Kimisi 10 liradan başlar, kimisi 200 liraya kadar devam eder. Farklı yıllarda basıldığı için ekonominin durumuna göre farklı nominal değerlerde basılmıştır. Bu görmüş olduğunuz 16 serilik damgasız postada işlem görmemiş pulları bu halde satın almak isterseniz 100 ila 120 lirayı gözden çıkartmanız gerekir. Çok güzel bir tematik seridir. Ülkeler, bayraklar, krallar, kağanlar, imparatorlarla ilgili tematik pul koleksiyonu yapanlar için güzel bir seridir. Farklı renk tonları kullanılmıştır. Eğitici, tarih dolu bir seridir. Bu tür serilerin devamının gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kapadokya Filateli ile güzel günlerde buluşmak dileğiyle. İyi günler.